Başladı.
Başladın mı? Tamam. Bir görüntülen var, o sen misin?
Hani
Tamam. Arkadaşlarına yaydın mı linki?
sen konuş konuş daha yaymadım.
Oğlum sen yaydın mı mikrofonu? Ay linki. Yaydın mı?
Bekle bir ya.
Yaydın mı?
Hayır.
Link yaysana sen oğlum. Bir kişiyle yapılmaz, yay.
Şu an kaç kişi izliyor bizi?
Bir kişi izliyor da sensin şu anda.
İki kişi olmuş.
Başladın mı? Tamam. Kapa şu YouTube'un sesini. İyi akşamlar Hasan amca. Birader sen şu arkadaşına yayar mısın linki?
Tamam veriyorum. Bir dakika.
Ne sıkmışım lan bunu? Birader başlıyorum bak.
Sen dışarı başla.
Şey, yaydın mı lan sen?
Yayıyorum. Bekle biraz.
Telefon düşecekti he. Tamam ben başlıyorum birader.
Başla.
Dur daha açılmadı Steam.
Şu an yayındayız zaten.
Biliyorum. O kadar D100 değilim, ben başlattım yani yayını. Burak.
Ne var oğlum?
Steam'e dur. Dur. Bu Steam'in şifresini nasıl çalıyorlar acaba? İki tane gözlük değişmiş. Aynen daha yeni mi fark edin lan?
He.
Bak orijinal birader. Bak. Görüyor musun orijinal?
Görüyorum.
Leke tutmayan camlardan. Şimdi. Hadi ben buldum nasıl tam ekran yayınlayacağım bu Cry of Fear'ı.
Kanka online oynayalım ya.
Online Cry of Fear'ı sen oynamasın. Ama dur bakayım varsa bende. Yani millet varsa Cry of Fear'da ben online oynayabilirim.
Kanka şey yapalım mı? Sanalika falan açalım.
He?
Sanalika falan açalım.
Fanelika fan mı?
Ne?
Ne fanı çalın?
Sanalika Habbo falan.
Fanelika mı?
Evet.
Oğlum o kaç yılından kaldı, ben oynamıyorum artık onu.
Yok lan ben de oynamıyorum merak etme.
E ne açıyorsun o zaman, manyak mısın sen?
Boş ver ya.
Şu anda ekranda gözüküyor mu?
Ne?
Hiçbir şey gözükmüyor değil mi? Bekle bekle.
Artık başladım ya.
Millet gelecek daha dur.
Şu an Uğur izliyormuş bizi.
Sesim gidip geliyor. Abi Cry of Fear yanıtı verdi. Dayıoğlu şimdi kaç kişiyiz baksana sağ alttan. Kaç kişi görüntülüyor şu anda?
Daha demin iki kişiydik. Şu an bir kişiye düştük.
Şu arkadaşlarına söyle, onlar da arkadaşlarına yaşsın birader.
Ah, İşi gücü bizi mi izleyecekler?
Ulan sen deyyuz musun? Hadi yaşsınlar. Dur bakayım ben bir şey deneyeceğim.
Tamam bekle.
Ekran paylaşımı. Ana dur bakayım. Gitti böyle mi kalır lan ekran? Benim yalnız benle kamera kullanmıyor.
Ne? Kapat.
Benle Cry of Fear mi çekiyor lan bu?
Ben de kapattım kamerayı.
Dur bakayım. Şu anda Cry of Fear var mı birader?
Ha, gözüküyor aynen.
Dur bir dakika. Arka planda Cry of Fear gözüküyor mu?
Aynen.
Şimdi bir dakika bir şey daha deneyeceğiz seninle. İçemiyorum lan, çok sıcak. Ne oluyor lan? Heh. Şimdi senden bir şey daha deneyeceğiz. Video. Full screen. Söyle arkadaşların da yaşın bir de. Özürlü müsün kardeş? Manyağa bak. Gözüküyor mu şu anda oyun?
Evet devam.
Abi içemiyorum, çok sıcak. <laughs> Abi çok sıcak, içemiyorum ya. Gözlüklerim vardı. Hadi be sen de yükleyeceksin yükleri.
Tamam başla.
Aa yanıyorum.
Ay, arkadaşlar sabahtan beri bir daha videoyu ne zaman çekecekler diye soruyordu.
Evet birader geldim oyun.
Daha gelmedi.
Şimdi geldi mi? Şimdi geldi mi?
Hayır.
Abi hiç kimse bir soru uğraşmaz mı ya? Vallahi soru yok. Şimdi gözüküyor mu oyun?
Şu an gözükmüyor hayır.
Gözüküyor mu?
Hayır.
Birader kameralar yüzünden yalnız oyun gelemiyor şey ya ekrana.
O ne? Dur ya. Şimdi.
Birader kameranı bir kapatsana bakayım. Cry of Fear gözükecek mi? Kapa kameranı.
Kapadım.
Geliyor mu şimdi ekrana? Dur gelmiyor şu anda çünkü paylaşmadım daha. Şimdi geliyor mu ekrana?
Hayır.
Geliyor mu?
Gel geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Şimdi bak sakın kameranı açayım deme. Kameralar yüzünden oyun gözükmüyor. İki görüntüleyen var. Şu görüntüleyenler arkadaşlarına geçsin bir.
Arkadaşlar.
Ananı.
Bunları lütfen arkadaşlarınıza yiyin. Ben gönderdim
Bu arada kanala abone olanlar için Allah razı olsun 11 aboneye ulaşmışız.
de.
Evet senin sayende doğru. Gözüküyor mu?
Hayır.
Gözüküyor mu?
Gözükmüyor şu an.
Şimdi?
Şimdi şu an yine gözükmüyor.
Şimdi gözüküyor mu lan? Şimdi gözüküyor mu?
Hayır. Dur oğlum. Bekle. Hayır gözükmüyor oğlum ya.
Türkçe var mı? Türkçe yokmuş Allah kahretsin. İyi o zaman bir dakika dur. Video. Bunu gene böyle oynuyoruz. Mecburi. Evet arkadaşlar farkındayım çok geç bir şey.
Kanka
Gözüküyor mu şu anda?
Celal bana selam söyledi. Celal kanka seni çok seviyorum. Eren yanındasın biliyorum. Eren seni çok seviyorum kardeşim. Oldu mu Celal?
Birader yalnız görüntüleyen bir kişi var ha. Kim o?
Ya arkadaşlarımın ya sabahtan beri arkadaşlarım bana diyor işte ne zaman çekeceksiniz videoyu bir daha ne zaman çekeceksiniz diye.
Söyle o zaman birader bir patlayalım ya, bu ne?
Yok ya hiç kimse yok ki. Şu an bir kişi izliyor bak bir kişi.
Ara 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 diyorum ara.
Gözüküyor mu şu anda ekranda oyun?
Oyun şu an gözükmüyor albahan.
Şu anda.
Ha şu an gözüküyor albahan.
Şimdi gözüküyor mu?
Aa, kanka burada da şey var ya gözüküyor. Ah.
Gözüküyor değil mi?
Evet.
Evet. Ne oluyor lan?
Şu an bir kişi izliyor yani.
Birader martı çakışması var herhalde. Allah gözüme sıçradı çay.
Sen dışarıda mısın?
Balkondayım. Şu YouTube'un sesini kapar mısın?
Ne?
YouTube'un sesini kapat.
Kapalı.
Kapalı mı? Televizyonu kapa, televizyonu.
Dur annem çağırıyor ya. Sen başla.
Tamam.
Arkadaşlar ben bir mola veriyorum.
Ne zaman gelirsin lan?
5-10 dakika ya. Mola sana çağrı yapacağım.
Çıkma yalnız yayından. Çıkma yayından.
Yayına çıkmıyorum şu an. Tamam mı? Ben şu an buradayım, tamam mı?
Tamam.
Ben konuşmuyorum. Ben yine sana soruyorum.
Evet arkadaşın hayvan gibi sesi gelebilir. Şu anda Craft çöküşlerde beyler. Heh, tamam geldi kendine. He?
Sus bir sus.
Evet başladık.
Gidiyorum. Ha ben bile vallahi yemin ediyorum sana. Şimdi diyorum ki az çok hani şey hiç bilmesem de hepsini biliyorum, yapabiliyorum, okuyabiliyorum. Kendim bunların biliyorum, başka bir öğrendim.
Adam.
Gitmeyi anladın mı?
Adam.
Efendim.
Albahan.
Efendim.
Heh, tamam.
He?
Ne oluyor?
Ne oldu?
Sana sorma kankacığım sıkıldı. Bir şey olmadı değil mi?
Tas sorunu mu? Oğlum bak senin sayende iki görüntülüğün var. Çıkacak mısın sen şimdi? Sen çıkacak mısın şimdi?
Ne?
Çıkacak mısın şimdi? Yayından çıkacak mısın?
Burak.
Ne?
Burak.
Ben de.
Yayından mı çıkacaksın?
Hayır.
Ha tamam.
Yani şimdi ikisi aynı evdeler ki hani şimdi birbirleri şey yapıyor, hani benim senin.
Arkadaşlar lütfen mesaj atmayın bana. İzleyen yok ki sanırım.
Şimdi
Kendi kendimize konuşuyoruz.
en azından gideyim de hani götürseniz
Ya sen dur. Arkadaşlar beni ekleyin. Facebook'tan Alban Çelik.
yapılacağını diyorum.
Oğlum şu abone şeyini değiştir ya. İsmini değiştir ya.
Ama en azından
Keyif yazmışsın. Tamam çok güzel yani sonu çok iğrenç.
var. Yok yok onları değil. Hani en azından
Bak şöyle yazmışsın resmen ya.
Keyif mi yazmışım? Nereye keyif yazmışım ben?
onlar kendi evde hani ona göre ben idare ederim yani.
Alban ve Burak Keyif yazmışsın oğlum. Alban ve Burak yazsaydın tam olacaktı.
Tamam size gidelim.
Oyunda yazsaydın bari keyif yerine.
Yani kendine göre hani hiç eskiye göre
Oğlum değiştiremem şu anda. Değiştirsem canlı yayın gidecek.
yani sana yemin ediyorum hani harflerini en azından nerede olduğunu ettiğini konuşamazsın.
İyi tamam hadi. Oğlum şu an bir kişi izliyor lan bizi.
Hani onun okuduğu hiç harfi
Kaç?
Bir kişi.
ha
Görüntüleyen yok diyor kardeş.
tanımasam bakar bakar bulurum, bakar bakar
Bir görüntüleyen birader bunu zaten YouTube'dan izleyecekleri için sorun yok. İster gelsinler ister gelmesinler.
diyorum sabah ikisi aynı anda öğlenci olursa diyorum.
Dur dur ya.
Hani onları okula gönderirim bir kere.
Şimdi arkadaşlar.
Ha.
Arkadaşlar o Burak'ın gönderdiği linkleri kendi arkadaşlarınıza da yayın.
Evet arkadaşlar.
Burak sen nazik sesli konuş ya.
Zaten hani zaten şimdi hemen
Tamam. Balkondayım ben de dur. Dur bir tane müzik açayım da neşelenelim biraz.
bunları
Yalnız dur, copyrightlı şeyler var. Dur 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 sakın.
onları tanıdım.
Sakın ben bakayım.
Ben şeyde gitmem.
Hangi şarkılar copyrightsız?
Beyde gitmem onları da. Şimdi bunu yani
YouTube'de YouTube'de hangi şarkı
onun şey
Oğlum ya başka bir oyun oynasak keşke ya. GTA Vice City.
olsa?
onlar okula biliyorum. Allah razı olsun göstereceğim. Yani. Hadi bakalım.
Dur ben bir tane biliyorum, hemen açayım.
Yani
İki tane hatta.
doğru.
Dur.
Bir dakika.
Sana
Evet arkadaşlar.
Tamam, öyle yaparız.
söylüyorum sana.
Söyle.
Şarkının ismini söylüyorum.
Söyle.
15 kişiye saldırdım.
Allah razı olsun.
15 kişi
15 kişiye saldırdım birader. Onu açacaksın işte, aç onu.
Ama işte.
Aç onu sen. Ben oyunu şey yapıyorum.
Kız lan azıcık kız. Kızın sesini kırılıyor kız. Kız azıcık azıcık kız.
Ne diyor?
Kız azıcık.
Ne?
Kız kız.
Kız ha.
Ben de öyle.
Hadi be sen ne aç artık.
Ben de.
Ay.
Çok yaşa birader.
Ya.
<coughs>
Şimdi
Çok yaşa yaşa torunların yaşa.
ama şimdi şöyle Çiğdem, şimdi bir yere giderken yapacak hali.
Ya kanka ben yapmayacağım ya. Bitirelim videoyu ya.
Ya ne bitirmesi oğlum dur. Açmıyor musun?
Arkadaşlar.
Tamam canım.
Açtım açtım. Açmayacağım, boş ver ya.
İyi ben açıyorum.
Aç.
15 kişiye saldırdım. Açıyoruz hemen.
Hemen açıyoruz arkadaşlar video.
Ben açıyorum lan. 15.
Bir baştan var.
Hadi be ne kadar. 15 kişiye saldırdım. Yazıyorum da yazmıyor. Çok kastı. Senin açman lazım Burak. Çok kasıyor.
Tamam Nisa.
Boş ver ya.
Alo.
Ay burnum doldu lan. 15 kişi.
He, ne yaptınız, gittiniz, hallettiniz.
Evet arkadaşlar, oyuna başlıyoruz.
He, hadi. Ben seviyorum.
Ama ben Egan Zagan'la Burak oyunu çok seviyorum ya.
Öyle değil. İlgilenecekler de ilgilenmeyecekler gördüğünüzde.
Ama.
Her şeyi bir ara çöp dökmekle seni Kur'an-ı Kerim bırakırım. Ha, ondan mı takip edersin? Sen kime gidiyorsun şimdi, nereye karar verdin?
Yok gitmiyor abla. Şimdi bunlar evlerde çocuklar ya. Ya o sokağa çıkıyor oğlan diyor, şurayı geziyor diyor, burayı geziyor diyor.
Albahan.
Aklım orada diyor. Yani evde yatsı namazını kılıyor. Ha, öyle yapıyor, gitmiyor. Öğlen de onlar Allah'tan camide ya, onun için sıkıntı olmuyor. Oğlanı da ikisini de gönderdim. Biri Cemil Hoca'ya gidiyor. Onlar çıkmıyor. Ben bu sefer gelse iki gün geldi. Evde boysan oğlum diyor. Oğlan dedi çocuklarla arka mahalleye geziyor, ön mahalleye geziyor dedi. Şey yapmıyor. Orada diyor mesela biraz işaretledim baktım yok. Akşam da zaten ilk yatsı ve dokuzdan sonra 12 gibi uykum geliyor, kılıyorum. Şimdi ne yalan bir işaret görünüyor. Sen yukarıda Allah var. Ha, ay yani şimdi olmasa da dedim Ramazan'dan sonra da yaparız. Evde Ha, çeyrek geçe falan orada o. Tabii 20 geçe diyor ama bak ben bugün 20 geçe gittim biraz şey başlamış olmadı. O 10 geçe çeyrek geçe arası orada oldu.
Albahan.
Aklında olsun. Ben de bugün gideceğim. Bir de şey diyecektim ya, bir kilo daha zeytin var mı ki? Bugün yok hani anne abla dedi ki varsa hepsini ben topladım dedi. Biliyor musun? Ha, ben aldım dedi. Ben de şimdi şey için benim adam da pek sevdi. Gece yemeğe. Nermin abla da Allah var dedi ki dedim bir kilo daha alacağım yemek, gece yemek için dedim, biliyor musun? O da dedi, o zaman dedi bir kilo dedi bende var dedi veririm dedi.